Teknik analiz eğitim videolarının ilk bölümü sıfırdan başlayan ve teknik analiz hakkında hiçbir şey bilmeyen kişilere yönelik olarak hazırlandı. Bundan sonraki videolarla birlikte teknik analizin yavaş yavaş biraz daha derinlerine inmeye başlıyoruz. R S I hakkında daha önce bir video çekmiştim. Genel kullanımı ve işleyiş mantığı hakkında bilgi almak isterseniz o videoya muhakkak göz atmanızı öneririm. Linki açıklamalar kısmında mevcut. Bu videoda ise dolar endeksinin gerçek zamanlı grafiği üzerinden R S I'deki uyumsuzlukları kapsamlı bir şekilde incelemeye çalışacağız. İyi seyirler dilerim. Ekranda dolar endeksinin haftalık grafiğini görmektesiniz. Dolar endeksi için kabaca doların gücünü gösteren bir parametre diyebilirim. Bu grafik ne kadar yüksekse doların gücü o kadar fazla, ne kadar düşükse doların gücü o kadar zayıf demektir. Dolar endeksinin detaylı bir şekilde nasıl inceleneceğini ve nasıl yorumlanması gerektiğini başka bir videoda kapsamlı olarak anlatacağım. Ama bu hafta konumuz R S I uyumsuzlukları. R S I uyumsuzluğu adı üstünde fiyat ile R S I arasında bir uyumsuzluk olduğunda ortaya çıkar. Temel olarak iki çeşit uyumsuzluk vardır. Pozitif ve negatif uyumsuzluk. Pozitif uyumsuzluğa boğa uyumsuzluğu, negatif uyumsuzluğa ayı uyumsuzluğu da denir. Pozitif uyumsuzluk ya da boğa uyumsuzluğu adı üstünde pozitif bir veridir. Fiyatın artacağını bize söyler. Zaten sermaye piyasalarında boğa yükselişi, ayı ise düşüşü temsil eder. Boğanın boynuzları ile vurarak fiyatları yükselttiğini, ayının ise fiyatın üzerine oturarak düşürdüğünü düşünebilirsiniz. Uyumsuzluklara geri dönersek pozitif uyumsuzluk bulmak için diplere bakılır. Fiyat hareketlerinde azalan dipler varken R S I'de artan dipler varsa buna pozitif uyumsuzluk denir. Grafiğimize hemen bir adet R S I indikatörü ekleyelim. Bunun için şu üst köşedeki indikatörler kutucuğuna tıklayıp R S I yazıyoruz ve R S I indikatörünü grafiğimize ekliyoruz. Şu alt tarafta R S I indikatörü eklendi. Bakın hemen karşımıza bir adet pozitif uyumsuzluk çıktı bile. Ne demiştik? Pozitif uyumsuzluk için diplere bakılıyordu. Fiyat hareketlerinde gördüğünüz gibi şurada bir dip var ve burada bir dip var. Bakın dipler alçalıyor. Bu dip kendisinden önce gelen şu dipten daha alçak seviyede. Buraya daha net belirlemek adına bir adet trend çizgisi çizebiliriz. Şu şekilde. R S I'ye baktığımızda ise dipler azalmıyor, tam tersi artıyor. Buraya da bir adet trend çizgisi çizelim daha net görmek adına. Bakın R S I'deki bu dip kendisinden önce gelen dipten daha yüksek seviyede. Bakın yani burada bir uyumsuzluk var. Fiyat hareketlerinde dipler azalıyor ama R S I'da dipler artıyor. İşte böyle durumlara pozitif uyumsuzluk diyoruz. Pozitif uyumsuzluktan sonra fiyatın R S I'yi takip etmesi ve yükselmesi beklenir. Nitekim öyle de olmuş ve yükseliş gelmiş. Bir başka örnek daha bakalım. Dipleri kontrol ediyorum. Fiyat hareketlerinde alçalan dipler arıyorum. Şöyle sol tarafa doğru alçalan diplere bakalım. Buradakiler hep yükseliyor. Bunlar yatay, bunlar yükseliyor.
Şuralar hep yükseliş içerisinde. Alçalan şurada iki tane dip var, bakalım. Bu dip ve bu dip. Bu dip kendisinden önce gelen bu dipten daha alçak seviyede. Yani dipler azalıyor. Evet, aradığımız gibi. Ama R S I'ye baktığımızda R S I'de de diplerin azaldığını görebiliriz. Yani burada herhangi bir uyumsuzluktan bahsedemeyiz. Yine hemen sol tarafında da şu iki dibe baktığımızda şu şekilde buradaki dipler gördüğünüz gibi azalıyor. R S I'ye baktığımızda da yine diplerin azaldığını görebiliyoruz. Yani herhangi bir uyumsuzluk burada da yok. Şöyle biraz daha sola gelerek alçalan dipler arayalım. Bakın şurada da dipler azalıyor ama R S I'de de dipler azalıyor. Yani herhangi bir uyumsuzluk yok. Evet, şurada çok net bir tane var gibi bakın. Şu dipler bu şekilde azalıyor ama R S I'ye baktığımızda dipler bariz bir şekilde artıyor. Yani pozitif bir uyumsuzluk daha bulduk. Ne demiştik pozitif uyumsuzluktan sonra? Fiyat R S I'yi takip edecek ve yükselecek demiştik. Çünkü pozitif uyumsuzluk pozitif bir veriydi ve fiyatın bize yükseleceğini söylüyordu. Bakın hakikaten de fiyat R S I'deki pozitif uyumsuzluktan sonra çok ciddi bir yükseliş sağlamış. Pozitif uyumsuzluğa bir tane daha örnek vermek istiyorum. Bu konuyu dolar endeksi üzerinden seçmemin nedeni şu anda da dolar endeksi üzerinde bir pozitif uyumsuzluğun gözlenmesi. Bakın grafikte sona günümüze gelelim. Fiyat hareketlerinde gördüğünüz gibi dipler azalıyor. Yine bir trend çizgisiyle dipleri netleştirelim azaldığını. R S I'ye baktığımızda peki bakın gördüğünüz gibi şurada dipler artıyor. Beklenen dolar endeksinin yükselmesi yönündedir. Nitekim ufak bir yükselme de yapmış. Devamı gelecek mi? Zaman gösterecek. Hiçbir teknik analiz aracının yüzde yüz çalışmadığını defalarca kere videolarda söyledim. Uyumsuzluklar için de aynı durum geçerli. Yani pozitif uyumsuzluk oluşması fiyatların kesinlikle artacağı anlamına gelmez. Şimdi gelelim negatif uyumsuzluğa ya da diğer ismiyle ayı uyumsuzluğuna. Negatif uyumsuzluk pozitif uyumsuzluğun tam tersidir ve sonucunda fiyatların düşmesi beklenir. Pozitif uyumsuzluk için diplere bakıyorduk. Negatif uyumsuzluk için ise tepeleri kontrol etmemiz gerekiyor. Fiyat hareketlerinde artan tepeler varken R S I'de oluşan tepeler azalıyorsa bu negatif uyumsuzluktur ve akabinde fiyat düşüşleri beklenir. Burada ufak bir dipnot vermeliyim. Eğer uyumsuzluklar büyük ve sert trendlerin sonunda oluşursa daha sonra gelecek fiyat hareketlerinin de büyük olması beklenir. Yatay sayılabilecek trendlerde oluşursa akabinde gelecek fiyat hareketleri de sınırlı olacaktır. Mesela şurada çok ciddi bir düşen trendin sonunda oluşan bir pozitif uyumsuzluk vardı ve çok sert bir fiyat hareketi gelmişti yukarı yönlü. Mesela şurada biraz daha yatay bir piyasadan bahsedebiliriz ve burada artan tepeler var. Hemen bir adet trend çizgisiyle yine daha net görmek açısından belirleyelim. Şu şekilde şuradaki tepeler aslında artıyor. R S I'ye baktığımızda ise tepelerde azalmadan bahsedebiliriz. Yani burada da negatif bir uyumsuzluk var. Tepeler artarken fiyat hareketlerinde R S I'deki tepeler azalıyor. Akabinde fiyatın azalacağını, R S I'yi takip edeceğini söylemiştik. Nitekim bir azalma da yaşanmış. Ama fiyat hareketi sınırlı kalmış. Şimdi negatif uyumsuzluğun anlaşılması adına çok daha net bir örnek arayalım.
Negatif uyumsuzluk bulmak için pozitif uyumsuzluktan tam tersi olarak tepelere bakıyoruz. Artan tepeler arıyoruz. Bakın mesela şurada da iki tepe var ve bu tepeler artıyor. Bu tepe bu tepeden daha yüksek seviyede. Ama R S I'ye baktığımızda da yine durum aynı. Tepeler artıyor. Yani herhangi bir uyumsuzluk yok. Çoğu zaman zaten fiyat hareketleriyle R S I arasında uyumsuzluk olmaması beklenir. Uyumsuzluklar daha nadir görülen durumlardır. Biraz daha grafiğimizi sola alalım, bakalım istediğimiz gibi bir uyumsuzluk var mı? Bakın şurada bir tane var. Ne demiştik? Tepelere bakıyorduk. Artan tepeler arıyorduk. Şuradaki tepeler artmış. R S I'deki tepeler ise azalmış. Bu durumlara negatif uyumsuzluk diyoruz. Fiyat hareketlerindeki tepeler artarken R S I'deki tepeler azalıyor. Negatif uyumsuzluk daha önce dediğimiz gibi negatif bir veridir ve fiyat hareketlerinin negatif uyumsuzluktan sonra azalması beklenir. Nitekim burada da çok ciddi bir düşüş, bir azalma yaşanmış. Özetlersek pozitif uyumsuzluk pozitif bir veriydi ve akabinde fiyat hareketlerinin yükselmesi bekleniyordu. Pozitif uyumsuzluk bulmak için diplere bakıyorduk ve fiyat hareketlerinde azalan dipler arıyorduk. Fiyat hareketlerinde dipler azalırken eğer R S I'deki dipler artıyorsa bunun akabinde fiyat hareketlerinde bir artış bekleniyordu. Negatif uyumsuzluk için ise tepelere bakıyorduk. Fiyat hareketlerinde artan tepeler varken R S I'da tepeler azalıyorsa bunun akabinde fiyat hareketlerinde de bir düşüş yaşanması beklenir ve bunun adı da negatif uyumsuzluktur. Peki R S I'deki uyumsuzluklar bu kadar mı? Değil. Bu anlattıklarım düzenli uyumsuzluklardı. Bir de gizli uyumsuzluklar var. R S I'yi bulan kişi J. Welles Wilder'ın öğrencisi olan Andrew Cardwell uyumsuzluklara farklı bir bakış açısı getirmiştir. Gizli uyumsuzluklar da yine pozitif ve negatif olarak ikiye ayrılır. Gizli pozitif uyumsuzlukta yine fiyat hareketlerindeki dipler kontrol edilir ama bu sefer azalan değil, artan dipler aranır. Andrew Cardwell'in teorisine göre fiyat hareketlerinde eğer dipler artıyor ama R S I'deki dipler azalıyorsa bu durumda fiyat hareketlerinde bir artış beklenmelidir. Şimdi gizli pozitif uyumsuzluk bulmak için yine dipleri kontrol edelim ama bu sefer azalan değil artan dipler bakıyoruz. Mesela şuradaki dipler artmış ama R S I'ye baktığımızda R S I'de de artmış. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Başka dipler arayalım. Biraz daha geçmişe dönelim. Tabii ki çok fazla dip var. Ben sizin yerinize önceden biraz baktım. Mesela şurada bir tane vardı. Aynen şurada bir tane var. Bakın buradaki dipler artıyor. Ama R S I'ye baktığımızda dipler azalıyor. Gizli uyumsuzlukların düzenli uyumsuzluklara göre en büyük farkı, gizli uyumsuzluklarda fiyat hareketleri R S I'yi takip etmez, hatta tam tersi olarak harekette bulunur. Mesela burada fiyat hareketlerinde dipler artıyor, burada R S I'de dipler azalıyor.
Normalde fiyat hareketlerinin R S I'yi takip edeceğini söylemiştim. Ama gizli uyumsuzluklarda tam tersi yaşanır. Eğer bu şekilde bir gizli uyumsuzluk bulursanız bu pozitif bir gizli uyumsuzluktur ve akabinde fiyatların artması beklenir. Nitekim öyle de olmuş. Dediğim gibi diplere bakıyoruz. Artan dipler arıyoruz. Buradaki dip bir önceki dipten daha yüksek seviyede olduğu için burada artan diplerden bahsedebiliriz. Daha sonra R S I'ye bakıyoruz. Dipler artmış mı azalmış mı diye. Eğer R S I'deki dipler azalmışsa bu gizli bir uyumsuzluk demek ve fiyat hareketleri artıyor. Bir de gizli negatif uyumsuzluk var. Gizli negatif uyumsuzluk, gizli pozitif uyumsuzluğun tam tersi. Bu sefer tepelere bakıyoruz. Fiyat hareketlerinde azalan tepeler varken R S I'de artan tepeler varsa bu sefer de fiyatlarda bir düşüş bekliyoruz. Mesela şurada azalan tepe var. Bu tepe bu tepeden çok daha alçak seviyede. Ama R S I'ye baktığımızda da yine herhangi bir uyumsuzluk yok. Tepeler azalıyor. Gizli negatif uyumsuzluğu anlamak adına daha net bir örnek arayalım. Bakın hemen şurada karşımıza çıktı. Buradaki tepelere gördüğünüz gibi baktığımızda azalan tepeler var. Gizli negatif uyumsuzlukta tepelere bakıyorduk ve azalan tepeler arıyorduk. Nitekim buradaki tepeler de azalmış. R S I'ye baktığımızda ise tepelerin yükseldiği görülüyor. Çok net bir gizli negatif uyumsuzluğa örnek. Gizli negatif uyumsuzluğun sonucunda da fiyat hareketlerinin azalacağını söylemiştik. Nitekim gördüğünüz gibi çok ciddi bir düşüş yaşanmış. Gizli uyumsuzluklar düzenli uyumsuzluklara göre daha nadir rastlanan olaylardır. Ama bilmenizde muhakkak büyük yarar var. Sonuç olarak dört tane uyumsuzluğu da işlemiş olduk. Belki ilk etapta karışık gelebilir ama videoyu tekrar izlerseniz ve notlar alırsanız, aynı zamanda da bu teorik bilgiyi kendi pratiğinizde uygularsanız eminim çok kısa sürede basit bir şekilde uyumsuzluklara hakim olabileceksiniz. Bu şekilde dört uyumsuzluğu da olabildiğince kapsamlı ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Anlamadığınız ya da net olmadığını düşündüğünüz noktalar varsa yorumlar kısmına belirtin, muhakkak cevap vermeye çalışırım. Ayrıca videoları beğeniyor ve destek olmak istiyorsanız videonun altındaki beğen tuşuna basmayı es geçmeyin. Videoları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese mutlu bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.